bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz üç futbol sezonu
Galatasaray tarihinin en ağır krizlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Sahada yaşananlar yalnızca kötü bir sezon değil, adeta bir çöküşün işaretiydi. Galatasaray o sezon ligi ancak sondan ikinci sırada bitirebilmişti ve bu sportif çöküş kulüp içinde yıllardır biriken huzursuzluğu büyük bir isyana dönüştürdü. üç Şubat bin dokuz yüz otuz üç Kongresi Galatasaray tarihinin en tartışmalı toplantılarından biri oldu. Yusuf Ziya Öniş bu kongrede genç bir başkan seçilmesini önerdi ama önerisi kabul edilmedi. Kısa süre içinde kriz içindeki kulüpten yirmi yedi önemli isim istifa etti. Aralarında Yusuf Ziya Öniş, Ulvi Yenal ve Kemal Rıfat Kalpakçıoğlu gibi önemli isimler bulunuyordu. Ayrılan grup hızla örgütlendi. Kurdukları yeni kulübün adı artık Ateş Güneş Spor Kulübü'ydü.
otuz Ocak bin dokuz yüz otuz beşte
Mustafa Kemal Atatürk bu yeni kulübü ziyaret etti. Bu ziyaret sırasında kritik bir değişiklik yaşandı. Atatürk, kulübün adındaki ateş kelimesinin çıkarılmasını istedi. Kalan isim tek kelimeydi: Güneş. Kulüp, Celal Bayar'ın desteği, Atatürk'ün ziyaretleri, vali ve parti yöneticilerinin yakın ilgisiyle birlikte adeta devletin koruması altında bir proje haline geldi. Yeni kurulan bir kulüp normal şartlarda üçüncü kümeden başlamalıydı. Fakat Güneş, bütün teamülleri alt üst eden bir kararla doğrudan birinci kümeye alındı. Bu karar futbol camiasında şok etkisi yarattı. Diğer kulüpler rahatsız oldu. İşte bu atmosfer bir Aralık bin dokuz yüz otuz beşte Taksim Stadı'nda oynanacak o tarihi maça giden psikolojik zemini hazırlıyordu. Maç yaklaştıkça Galatasaray taraftarının duyguları sertleşti. İhanet, bölünme, siyaset yüzünden rakibin birdenbire güçlenmesi. Galatasaray Lisesi'nde öğrenciler arasında "Güneş'e ayvayı yedireceğiz" şeklinde fısıltılar dolaşmaya başladı. Bu yalnızca mecazi bir ifade olarak kalmayacak, tarihe geçecek bir protestonun da adı olacaktı.
Galatasaray Lisesi'nde
Soğan Nazım lakaplı bir öğrenci ve etrafında toplanan grup örgütlenmeye başladı. Türk futbol tarihinde belki de ilk kez bir maç için böylesine örgütlü bir taraftar protestosu hazırlanıyordu. Ayvaların neden seçildiği de çok netti. Güneş Kulübü'nün ilk amblemi iç içe geçmiş A ve G harflerinden oluşuyordu. Galatasaraylı gençler bu amblemden ilham alarak Güneş Kulübü'ne Ayva Götlüler lakabını taktı. Yani ayva hem güneşin baş harflerine yapılan bir gönderme hem de alaycı bir simgeydi. bir Aralık bin dokuz yüz otuz beş günü Galatasaray Lisesi'nden çıkan öğrenciler ellerinde Galatasaray bayrakları ve ayvalarla dolu torbalarla Taksim Stadı'na yürüdüler. Stadın önünde büyük bir kalabalık vardı. yedi binden fazla seyirci toplanmıştı.